Merhaba, ben Karma Astrolog Özlem Somuncu. Hoş geldiniz. Bu ay her ay olduğu gibi size aylık yorumlarla geldim. Mart ayının gökyüzü gündemini anlatacağım. Bu ay çok hareketli bir ay, bol geçişli, bol retrolu ve bol tutulmalı bir ay. Gerçekten yok yok. Buraya böyle çok önemli <laughs> başlıklar koysak yeri var. Gerçekten çok önemli geçişler söz konusu. Zira zaten bu yıl hiç bitmeyecek gibi. Yani yılın ortasında azıcık bir hafifleyeceğiz. Onun dışında tekrardan hep atraksiyon halinde, hep yeni geçişler, hep yeni hareketlilikler söz konusu olacak. Ama retrolar açısından en azından Nisan'ın ortasına kadar çok hareketli bir dönemdeyiz diye eklemem lazım. Hemen şimdiden böyle özetleyici bir haberle geçtim. Ayı hadi birlikte bakalım, detaylarıyla görelim. Neler bekliyor, neler yaşayabiliriz bu ay, hangi gökyüzü geçişleri hangimizi daha çok etkiliyor, buraya değinelim. Bu ay özellikle Venüs'ün retrosuyla başlıyoruz sevgili dostlar. 3 Mart'ta Venüs retro hareketine başlıyor. 2 Mart'ta durağan olacak. Ben o yüzden 2 Mart üzerinde bir vurguyla başlamak istiyorum. Bir gezegen durağan halindeyken retro halinden çok daha zorlayıcı bir pozisyondadır. Venüs Koç burcunda, Venüs Koç burcunu çok da sevmez biliyorsunuz. Heyecan verici aşklar, idealize etme, işte hızlı başlayan ve işte gözümüzde çok büyüttüğümüz duygular, bunlar çok yoğundur. Ama beraberinde o heyecanın bittiği anda bir sıkılma, bir vazgeçme, bir uzaklaşma hali söz konusudur. Özellikle para ve maddi konularda da hızlı çıkışlar, beklenmedik harcamalar, ardından gelen pişmanlıklarla devam edebilir. O yüzden Venüs Koç burcunda çok rahat değil ve bu rahat olmadığı pozisyonda ne yapacak? Retro yapıyor olacak. 2 Mart'ta durağanlaşacak, yavaşlayacak, S dediğimiz pozisyonda hareket edecek. Dolayısıyla özellikle ikili ilişkilerle ilgili konularda, parayla ilgili konularda o gün önemli adımlar atmamanızı tavsiye ediyorum. 3 Mart itibariyle retro hareketine başlıyor ve 13 Nisan'a kadar burada retro yapmaya devam ediyor. 13 Nisan itibariyle ne yapacak? Balık burcuna geçecek ve Balık burcunda da bir süre retro yaptıktan sonra retro hareketini sonlandıracak. Bu süreçte gördüğünüz gibi neredeyse 1,5 aylık süreç, bahsetmiş olduğum aşk ve ilişkilerle ilgili konularda, parayla ilgili konularda, alım satım işlemleriyle ilgili konularda çok dikkatli olmamız gereken bir zaman diliminde olacağız. Bununla ilgili uzun bir video çektiğim için böyle sıfırdan çok uzun bir anlatım yapmak istemiyorum. Ama o videonun linkini aşağı bırakacağım. Şimdiden oraya gidemeyenler için hemen küçük bir ipucu vermek istiyorum. Venüs 8 yılda bir aynı burçta retro yapar arkadaşlar. Dolayısıyla bundan 8 yıl öncesine, yani 2017 Mart ayına 3 Nisan arasına, 4 Nisan'la 17 Nisan arasında da Balık burcunda retro yapmış. Dolayısıyla o tarihlere bir gitmenizi tavsiye ediyorum. Birebir aynı şeyler asla söz konusu değil ama gündeminiz nasıldı, neyi deneyimlemiştiniz, neler yaşamıştınız benimle de paylaşın lütfen. Bunlar bize küçük ipuçları verecektir diye düşünüyorum. Venüs'ün temsil ettiği konularda içe dönme enerjisi çok aktif olacağı için bu dönemde yeni ilişkilere başlamanızı tavsiye etmiyoruz genellikle. Estetik operasyonlarda da tedbirli olmakta fayda var gibi görünüyor. Bu dönemde daha önce deneyimlemediğiniz saç başla ilgili aksiyonlara da girmeyiniz. Gördüğünüz gibi ben Venüs Retro öncesinde yapmayı istediğim, daha önce de yaşadığım, deneyimlediğim, hallice bana değişiklik iyi geliyor dediğim kahkülü denemek istedim. Şu an karşınızda, o yüzden onunla birlikteyim. Dolayısıyla ilk gün böyle ilk alışmalarda falan biliyorsunuz eliniz kolunuz hep oraya gider, düzeltme ihtiyacı duyarsınız. Ben de bugün öyle bir gündeyim. Affola sürekli <laughs> düzeltiyorum o yüzden. Onu da ayrıca belirtmek isterim. Alışveriş yaparken lütfen fişlerinizi kontrol edin. Çünkü olağan size yazılmış etiket fiyatlarının üzerinde ve farklı fiyatlar size sunulabilir. Sonrasında pişman olacağınız alışverişler yapmamakta fayda var. Venüs retrolarda eski ilişkiler elbette dönebilir ama herkese dönmüyor. Biliyorsunuz burada sizin haritanızda Venüs'ün nerede yaptığı önem kazanıyor. Bununla ilgili de bahsetmiş olduğum Venüs retrosu videoma gitmenizi tavsiye ediyorum. Çok önceden paylaşmıştım onu. Bu ayın önemli aksiyonlarından bir tanesi yine 2 Mart'ta aslında Venüs retrosu başladığı günde de Merkür ve Neptün'ün kavuşumunun netleşmesi. Bu iki gezegen dalgınlıklara, yorgunluklara, karar vermekte zorlanmaya ve aklın yolunu kolay kolay kullanamayacağımıza işaret ediyor. Bu noktada yaratıcı işler için çok uygun bir zaman dilimi, evet kabul ediyorum ama aynı zamanda özellikle alışveriş, anlaşmalar, sözleşmeler için 2 Mart çok tercih edilebilir bir zaman dilimi değil. Ve yine aynı gün Güneş ve Jüpiter karesi netleşecek. Yani 2 Mart'a özellikle bir vurgu var gökyüzünde farkındaysanız. Bu da aslında pek çok şekilde duygularımızı abartmaya, davranış ve tutumlarımızı çok abartılı sergilemeye, göz önünde olmak için, dikkatleri üzerimize çekmek için fazlasıyla çabalamaya gayret ettiğimiz bir dönem olabilir. Bunu biz yapmayabiliriz. Etrafımızdaki insanlar böyle davranabilir. Son derece rahatsız olabiliriz. Hukuki konularda belirsizlikler biraz keyif kaçırabilir. Aynı günün enerjisinde hem Merkür-Neptün kavuşumu bir arada, hem Güneş-Jüpiter krizi, Jüpiter şu anda İkizler Burcu'nda zararlı olduğu bir pozisyonda derken hukuki alanda keyif kaçıran haberler alma ihtimalimiz varmış gibi görünüyor. Ama diğer taraftan uzun vadede, uzun zamandır çalışılan, sonuç beklenen konularda da dönüşler alabiliriz gibi duruyor. 4 Mart'ta Merkür Koç burcuna geçecek. Merkür Koç seyri oldukça heyecanlı başlıyor. Merkür Koç burcundayken çoğunlukla kelimeleri ifade ederken ve konuşurken hızlı, aceleci ve sabırsız davranışlar sergileriz. Ama aynı zamanda bir o kadar da neşeli, hevesli ve lider olmaya yatkınız. Bu dönemde o yüzden lider özelliklerimizi ön plana çıkarmak istediğimiz bir dönem olabilir. Birey olmak, bireysel sınırlarımızı çizmenin çok önem kazandığı bir zaman dilimi ama bir o kadar da Sabırsızız. Sabırsızlığımız nedeniyle sağımızı solumuzu bir yerlere çarpma ihtimal ve potansiyelimiz artıyor. Çünkü neden? Tabii ki <laughs> şöyle de bir şey var yani hani Mars'ta Yengeç Burcu'nda nihayetinde yönetici gezegende çok iyi pozisyonda değil. Dolayısıyla işte kolumu bir yere vurmuşum, ay bunu ne ara morartmışım hiç farkında değilimler biraz artabilir. Yavaşlayalım lütfen. Düşünmeden konuşmayalım. Çünkü Merkür konuşmak ve iletişim kurmakla ilgili olduğu için Koç burcunda olduğunda düşünmeden konuşma eğilimimiz çok yüksektir. Bu noktada da aklımıza ilk gelen şeyi söylemeye çok meyilliyizdir diyebiliriz. Merkür Koç seyri tıpkı Venüs Koç seyri gibi çok önemli. Neden? Çünkü Merkür de 14 Mart'ta durağan hareketine başlayacak ve 15 Mart'ta tam da tutulmanın olduğu gün, özür diliyorum, 14 Mart tutulmanın olduğu gün durağan hareketine başlayacak ve bir gün sonra da retro hareketine başlayacak. Bu retro hareket tıpkı Venüs gibi Nisan başında artık Balık burcunda devam edecek ve yine Nisan'ın ortasına kadar Merkür'de retro yapıyor olacak. Gördüğünüz gibi gökyüzünde Mars retrosunu geride bıraktık ama ne yaptık? Yerine Merkür ve Venüs'ün retrosuna başladık. Bu iki gezegenin retrosu Mars retrosuna nazaran biraz daha hafiftir. Gözümüzü korkutmasın. Biliyorsunuz Merkür iletişim gezegenidir. Dolayısıyla retrolarında anlaşma ve sözleşmelerde yanlışlıklar, hatalar, acelecilik nedeniyle başımıza alabileceğimiz işleri ifade edebileceği gibi. Retrolar her zaman kaka çok kötü falan değil. Neydi? Hayatımızda aksayan şeyleri, yarım bıraktığımız şeyleri gözden geçirme zamanı olarak da çalışıyor. Hoşlanmadığımız insanlarla tekrar bağlantıya geçebiliriz. Hoşlandığımız insanlarla da bağlantıya geçebiliriz. Ve onlarla aramızda helalleşilmesi gereken konular neyse bunları halledip çözüp helalleşebiliriz ve yolumuza bakabiliriz. Aklımızda hep yer eden, bir türlü o tamamlanmamış halkaların tamamlanma zamanı da diyebiliriz retro zamanlarına. Bu anlamda tabii ki biraz Koç burcunda olması sebebiyle öfkeler, kızgınlıklar, işte kızgınlıkların sert aktarılması, belki karşı tarafı yaralama, belki bizim yaralanmamız gibi durumlar söz konusu olabilir. Ona da dikkat etmekte fayda var. Kimseyi incitmeden, kimseyi yormadan bu retroları atlatabilirsek ne mutlu. 29 Mart'ta ise Balık burcuna geçeceği için orada da aslında önümüzdeki ay yorumda da zaten bahsediyor olacağım ama biraz daha minnoş bir ruh haline gireceğiz. Tıpkı şu anda olduğu gibi sezgisel ve aynı zamanda biraz zihinsel olarak dalgın olduğumuz bir zaman dilimi başlayacak. Bizi geriye Şubat ayındaki gündemlere götürecek gibi görünüyor. 7 Nisan'a kadar derin, bilinç dışı mesajlarla dolu bir süreç yaşayacağız bu anlamda ve sonrasında ileri hareketle Merkür devam ediyor olacak. Güneş ve Satürn kavuşumu var 12 Mart'ta sevgili dostlar. Bu kavuşumda aslında bir şeyi sağlamlaştırmayı arzu ediyorsak, yapılandırmayı arzu ediyorsak, kurum ve kuruluşlarla bağlantıya geçip özellikle devlet daireleriyle ilgili işlerimizi halletmek istiyorsak harekete geçtiğimiz bir zaman dilimi olabilir. Ama elbette bu ikisinin kavuşumu bizi bazen bu kurum ve kuruluşlarda da zorlayıcı deneyimlerin içine sürükleyebilir. Yani izinler çıkmayabilir, yasal ve hukuki süreçlerde aksamalar olabilir. Çünkü Jüpiter karesi de hala uzaktan devam ediyor olacak. Otorite figürlerinden onay almanın zor olduğu bir zaman dilimi olabilir. Kurumsal işlerinizi o yüzden aslında hani başvuruları en azından bugün yapmamanız ama adımlarınızı atmak için kurumsal işlerde küçük küçük hareketlere geçmenizi tavsiye ediyorum. Aynı zamanda disiplin gerektiren konularda, çalışmayı gerektiren, yoğunlaşmayı gerektiren konularda da başarı gerektiren konularda çok sabırlı olacağımız anlamına gelir. Bu anlamda diyelim ki siz uzun vadeli bir iş yapmayı istiyorsunuz. Burayı yeni bir başlangıç için Merkür de retro yaptığı için tavsiye edemiyor olsam da bir proje üretme açısından, bir gözden geçirme açısından, planlama açısından kullanabileceğiniz bir zaman dilimi olduğunu söylemek isterim. Biraz temkinli davranmamız gereken bir zaman dilimi. Aynı zamanda diş ve kemik sağlığına dikkat etmek lazım. 12 Mart haftasında özellikle yaklaşan açıyla onun da falan da kendini çok hissedecek, diş kırılmaları, diş çürümeleri, diş problemleri artabilir. Kemik sağlığınıza dikkat edin. Bastığınız yere lütfen dikkat edin. Neden? Çünkü düşebilirsiniz, kemiğinizi kırabilirsiniz. Ayak bileklerinizle ilgili özellikle sorunlar yaşayabilirsiniz. Özellikle bu dönemde yaşlıların, değil mi? Satürn de yaşlıları işaret ediyor. Yardımına koşmakta fayda var. İşte hani soğuk havalarda onların alışverişini yapmak, destek olmak, onları yalnız bırakmamak, yaralanmalara yol açabilecek işlerden uzak durmalarını sağlamak güzel olabilir diye düşünüyorum. 14 Mart'ta Başak Burcu'nda yılın ilk tutulması gerçekleşecek arkadaşlar. Bu tutulma kanlı ay tutulması, oldukça sert bir ay tutulması. Beraberinde hayatımızda çeki düzen <laughs> vermemiz gereken, yapılandırmamız gereken, düzene sokmamız gereken konularla ilgili çalışma imkanı da yaratabilecek bir enerjiye sahip. 23 derece Başak Burcu'nda ve 14 Mart saat 9:54'te gerçekleşecek. Ülkemizden izlenmiyor olacak arkadaşlar. Saat itibariyle ay tutulması sabah saatlerinde göremeyeceğimiz bir yerde ve ama Amerika'da, işte Güney Amerika'da, Avrupa'nın batısında çok az da olsa gözlemlenebilecek tutulmalar arasında. Ankara'ya göre 28 derece Boğa burcu yükselirken ufukta, İstanbul'a göre ufuk çizgisinde 24 derece Boğa'yı görüyoruz.
Her ikisi de bizi Venüs yönetimine getiriyor. Venüs tabii ki nerede? 12. evde ve retro. Diğer taraftan tutulma nerede dedik? Başak Burcu'nda yönetici gezegeni Merkür. O nerede? O da 12. evde ve yine Koç burcunda. Her iki göstergenin de yönetici gezegenlerinin hem 12. evde olması, yani karma işaret ediyor olması, hem Koç burcunda olması bu dönemde aslında Başak'a özgü çalışmak, üretmek, istikrarlı olmak, varsa sorunları çözmekle ilgili konularda biraz sabırlı olmak gerektiğini ve aynı zamanda bu dönemde yaşanan şeylerin tekrar edebilecek deneyimleri de açığa çıkarabileceğini gösteriyor diyebiliriz. Bu tutulmayı da yine biz çok uzun uzun sevgili Yasemin Yıldız'la konuştuğumuz için size onun linkini aşağıda bırakacağım. Lütfen burcunuza özel yorumları da oradan dinlemeden geçmeyin. Gerçekten çok uzun, güzel ve detaylı bir yayındı. Hoş da bir yayındı. Bol bilgilendirici. Hem Sabian sembolleri açısından konuştuk orada, hem diğer taraftan işte kişisel ve bireysel hayatımızda konuştuk, hem uranyen astroloji açısından pek çok şeyine de değindik diyebiliriz. Ben ufacık bazı bilgiler eklemek istiyorum. Bu dönemde özellikle Başak Burcu'nda gerçekleşeceği için bu tutulmanın sağlığımızla ilgili konulara dikkat çektiğini söylemem lazım. Bağırsak sağlığı, sindirim sistemi problemleri, diğer taraftan özellikle karşısında Güneşin de bulunduğu pozisyon açısından değerlendirirsek bağışıklıkla ilgili durumlar. Bunlara çok dikkat etmek gerektiği görünüyor. Aynı zamanda işimizle ilgili konularda, üretmemizle ilgili konularda çabalayıp, yoğunlaşıp, derinleşip, istikrarlı bir şekilde ve sabırlı bir şekilde ilerliyorsak bu süreçte önümüzdeki 6 ay içerisinde bunun karşılığını alma ihtimali ve potansiyelimizin de çok yüksek olacağını söylüyor. Fakat sistem bize şunu söylüyor: sabırsızız. Evet, sabırsızız, doğru, her şey Koç'ta baktığımızda. Ama eğer akışta kalabilirsek, sabredebilirsek, olanı kabul edebilirsek, tevekkül sahibi olursak o zaman karşılığını da alacağımızı söylüyor. Hemen tutulmanın ardından 20 Mart'ta Güneş-Neptün kavuşumu netleşiyor olacak sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi yok yok bu ay gökyüzünde. Özellikle Neptün de artık 29 derece Balık burcunda burayı terk etmeden önce son kavuşumlarını yapıyor. Bunları da tutulmalarla böyle şahlandırıyor diyebiliriz. Güneş-Neptün kavuşumları gökyüzünde biraz halsizlik enerjisinin, hastalık enerjisinin, yorgunluk enerjisinin baskın olacağı zaman dilimlerini söyler. Dolayısıyla Mart ayı havalara ısındılara, o cemre suya düştü, toprağa düştülere aldanmamakta fayda var. Sağlığımıza dikkat edelim, üzerimizi sıkı sıkı giyinelim, bedenimize iyi bakalım, bedenimiz bize ne söylüyor onunla bağlantıda kalalım ve konuşalım ki sağlığımızla ilgili bir problem yaşamayalım. Hiç değilse bu dönemde yorgunluk, depresif hissetme duygusu çok baskın olur sevgili dostlar. Hepimizde haritamızın bir yerinde nihayetinde bu. O nedenle bu süreçte önemli işleri yapmamak, kendimizi daha dinlendirmek, zorlamamak, kendimizin de böyle çalışmak noktasında, üretmek noktasında, görev ve sorumluluklar noktasında çok üstüne gitmemekte fayda var. İnsan başkalarının üstüne gidiyor falan ama en çok kendisinin üstüne gidiyor. Özellikle bu ülkede Satürn-Merkür kavuşumlu bir ülke olduğumuz için hiçbir zaman başkasını beğenmemekle birlikte kendimizi de beğenebilen insanlar değiliz. O noktada da kendinize çok yüklenmeyin. Bazı şeyler akışta olur. Ki Güneş-Neptün kavuşumu aynı zamanda Yaradan'la bağ kurmak için, hayır yapmak için Ramazan ayı değil mi? Çok güzel yani, muhteşem bayram öncesinde birilerine yardım eli olmak için muhteşem bir zaman dilimi. Aynı zamanda olmayanı oldurmadan, oldurmaya çalışmadan, akışta kalabilmek için işte edebiyatmış, şiirmiş, tiyatroymuş, sanatmış, resimmiş, müzikmiş bu alanlarla ilgilenmek ve bu alanlarda yaratıcılığımızı açığa çıkarmak için muhteşem günler diyebiliriz. Beraberinde yine ne dedik? Bağışıklığa biraz dikkat etmekte fayda var. Sıvı alımı, ilaç alımına da yine çok dikkat edelim. Son zamanlarda ülkemiz gündeminde de çok artan alkol zehirlenmeleri yine bu dönemde çok önemli konulardan biri olacak. Dikkat çekecek gibi görünüyor. O yüzden lütfen böyle şeylere, hani bilmediğiniz veya açık alkol dediğimiz şeylere çok girişmemekte fayda var. Dikkat edin bu konuda. Eklemek isterim. 21 Mart'ta Güneş Koç burcuna geçiyor ve sevgili Koç burçlarının doğum günleri başlıyor. Doğum gününüz kutlu olsun sevgili koçlar. Bu yıl gerçekten geçtiğimiz yıla nazaran biraz daha derin nefes alacağınız bir zaman dilimi geliyor. Neden? Çünkü tutulmalar sizin burcunuzda artık bitmek üzere. Son 6 ay diyebileceğimiz bir zaman dilimindesiniz. Ayın sonunda sizin burcunuzda yine bir tutulma gerçekleşecek ama bu en azından geçtiğimiz yıl kadar yoğun ve yorucu olmayacak. O anlamda derin bir nefes alacaksınız. Ama bu yıl sevgili yükselen koçların solar returnlerinde, yani güneş döngüsü haritalarında Merkür ve Venüs retro olacak Koç burcunda. Dolayısıyla bu yıl sizin için aşk ve ilişkiler anlamında, diğer taraftan parayla ilgili konularda ve özdeğerle ilgili konularda, iletişim konularında, anlaşma ve sözleşmelerle ilgili konularda, kardeşlerle ilgili konularda dikkat edilmesi gereken önemli şeyler söz konusu. Bu noktada mutlaka içinizin ısındığı, yakın bulduğunuz bir astrologdan yıllık analiz almanızı tavsiye ediyorum. Benden de danışmanlık almak isterseniz zaten altta bana ulaşabileceğiniz linkler mevcut, yazabilirsiniz. Her zaman en kısa sürede zaten yanıtlamaya çalışıyorum. Ki bu dönemde şunu da eklemek isterim. Hamileliğim nedeniyle danışmanlıklarım çok azaldı. Çünkü çok uzun saatler sandalyenin başında uzun uzun anlatamıyorum. Yoruluyorum, sırtım çok ağrıyor. Onu da itiraf etmem lazım. O yüzden artık böyle hani Mart birazcık da çok az da olsa Nisan ayında da yine danışmanlık aldıktan sonra bir süre bebişin gelişiyle ilgili bir annelik iznine ayrılacağım inşallah. Sizden de dualar bekliyorum. Gitmeden, o izne ayrılmadan görüşelim diye de ekleyeceğim. Diğer taraftan tabii ki Koç burcu geçişi sadece Koç burçları için bir dönem başlatmıyor. Hepimizin hayatında Güneşin bulunduğu ev, yani Koç burcunun bulunduğu ev konularına dikkatimiz de yoğunlaşmaya başlıyor.
Yükseleninize göre hangi evi Koç burcu kesiyorsa lütfen o ev açısından düşünün. Dikkatiniz oraya yoğunlaşıyor olacak. Hemen bir örnek vermek istiyorum. Herkes kendi haritasına küçük bir öngörüde bulunsun diye. Diyelim ki ben yükselen boğayım. Koç burcu benim haritamın 12. evinde. 12. ev neydi? Bilinç dışı konular. Öyleyse Mart ayı, Nisan ayı boyunca, yani bayağı böyle Nisan'ın 21'ine kadar olan zaman diliminde benim dikkatim bilinç dışı konulara, ruhsal sağlığıma, diğer taraftan korkularıma, değil mi? 12. ev gizli saklı konulara, buralara doğru yönelmeye başlayacak. Belki şifa çalışmaları yapmak, spiritüel konularla ilgilenmek isteyeceğim. Veya siz diyelim ki ne olsun, yükselen ikizler olun. Yükselen ikizlerseniz ne olacak? O zaman sizin hemen boğa 12. eviniz, yukarıdan bir sayabilirsiniz. İkizler burcu ne olacak? Tabii ki ay, şu an kafa gitti. Siz yükselen ikizlersiniz dedim değil mi? Evet, Koç burcu olacak <laughs> 11. eviniz, doğru. Böyle ezberden bir hesap garip oldu. 11. ev konularına dikkatiniz yoğunlaşacak. Yani arkadaşlarınızla ilgili gündemler, kariyerinizin getirilerine odaklandığınız bir ay olacak gibi düşünebilirsiniz. Bunu aslında kolay yoldan Koç burcunun tutulmalarını konuşmuş olacağız. Bu videoyu yayınladıktan birkaç gün sonrasında, en azından bir hafta sonrasında Koç burcundaki tutulmayı konuşuyor olacağız canlı yayında. Merve konuğum olacak orada da. Onunla konuşmamızı izlerseniz, canlı yayınımıza katılırsanız aslında zaten bu konuda da bilgi almış olacaksınız. Çok uzatmayayım. Kafam karışabiliyor böyle bazen. Ve 27 Mart'ta Venüs-Neptün kavuşumu netleşiyor sevgili dostlar. Çünkü neden? Venüs artık Balık burcuna geçti. Koç burcunda retro yaptı, yaptı, yaptı ve Balık burcuna yeniden döndü. Dolayısıyla ne yaptı? Bizi artık o Koç burcundaki seyri boyundaki heyecanlı, idealist tarafımızı bir miktar alıp neye? Romantizme, spiritüel konulara, koşulsuz sevgiye, koşulsuz aşka, fedakarlığa, kendimizden vermeye, Yaradan'la bağ kurmaya, buralara doğru yönlendirmeye başladı ki Venüs-Neptün açısı da kavuşumu da genellikle bu şeyin, enerjinin böyle zirvesini anlatıyor. Çünkü neden? Neptün de zaten koşulsuzlukla ilgili Balık burcunun yönetici gezegeni. Dolayısıyla özellikle ikili ilişkilerde romantizmin, işte koşulsuz sevginin çok ön plana çıktığı duygu ve düşüncelere kapılabilirsiniz. Bu dönemde karşınıza çıkacak insanlarla böyle rüya gibi bir aşk yaşamayı arzu edebilirsiniz. Ya da süregelen ilişkilerinizde böyle bir hayale dalabilirsiniz. Fakat eğer siz bu ilişkilere Venüs retrosu başlangıcında, Venüs retrosunda azıcık önce falan başladıysanız hemen hatırlatmam lazım. O zaman aslında belki de bir rüyada olduğunuzu Gerçeğin ötesinde bir ilişkiyi yaşadığınızı ve belki de kendinizi kandırdığınızı fark edebilirsiniz. Bu noktada da biraz dramatik duygular, depresif duyguların içine girme ihtimali ve potansiyelimiz artıyor. Ama özellikle para ve maddi konularla ilgili kayıplara karşı dikkatli olmakta fayda var bu dönemde. Bir yatırım yapıyorsanız Venüs-Neptün kavuşumunda bunun sonunun özellikle Venüs retroyken pek hayırlı olmayacağını fark edebilirsiniz. Ama yine Venüs sanatın gezegeni olduğu için sanatta, yaratıcı işlerde, ilham gerektiren işlerde son derece başarılı olabileceğimiz bir zaman dilimi gibi görünüyor. Ayaklarımızın bu dönemde yere sağlam basması son derece önemli. Para ve kaynaklarımıza biraz dikkat edelim diye eklemiş olayım. Geldim 29 Mart'taki artık Koç burcunda gerçekleşen son tutulmaya arkadaşlar. Koç burcunda gerçekleşen bu tutulmaya neden son tutulma diyorum? Çünkü geçtiğimiz yıldan bu yana Koç ve Terazi tutulmaları gerçekleşiyor. İşte o Koç ve Terazi tutulmalarının sonuncusu tam 9 derecede gerçekleşiyor olacak ve gerçekten aslında 9 derecelik Kayron'un yücelim derecesi olduğu için şifa, şifacılık, iyileşme konuları da ön plana çıkacak. Fakat beraberinde tabii gökyüzünde hem çok fazla retro enerjinin olması, hem diğer taraftan işte Koç burcunun savaş, mücadele, kavgayı ifade ediyor olması nedeniyle biraz dikkatli olunması gerekiyor ki burada tutulmanın yönetici gezegeninin Mars olduğunu ve Mars'ın da Yengeç burcunda olduğunu görüyoruz. Saat 13.57'de gerçekleşiyor bu güneş tutulması, ülkemizden gözlemlenebilecek bir tutulma olacak. Bu noktada da bir yükselen yengeç ülkesi olarak hepimiz bu tutulmadan bir miktar ülke gündemi açısından da etkileneceğiz gibi duruyor. Yükselende biz özellikle İstanbul'a göre Aslan Burcu'nu görüyoruz. Bu noktada özellikle liderlerin ön plana çıkacağı, Aslan da aynı zamanda Koç Burcu da bunu söyler. Ülke yönetiminin ön plana çıkacağı, işte bir takım tartışmaların, kavgaların ve mücadelelerin söz konusu olacağı, düşünülmeden konuşmaların çok fazla yapılacağını ifade ediyor. Zira Merkür retro, Venüs de retro, üstelik ikisi de Neptün'le kavuşumda. Böyle de bir durum var. Dolayısıyla yine bu tutulmada bize önümüzdeki 6 ay boyunca bu tutulma etkilerini hayatımızda tekrar tekrar başka konularda yaşayacağımızı söylüyor. Tutulma haritanın 9. evinde olduğu için özellikle hukuki konular çok ön plana çıkacak. Yurt dışı, yabancılar, inançlar, hayat felsefesi, bunlar çok ön plana çıkacak. Konular arasında.
Dünya üzerinde de yine liderler ve liderlerin değişimiyle ilgili konular çok ön plana çıkacak gibi görünüyor. Şunu da belirtmem lazım. Son yıllarda farkındaysanız zaten pek çok ülke lider değişimine gitti. Gitmeyenler de sürekli erken seçime gitme çalışması ve koşturması içerisinde böyle de bir durum söz konusu. Dolayısıyla bu haberleri duymaya devam edeceğiz. Bireysel yaşamlarımızda da özellikle Koç burcuna özgü konular, yani bireysel sınırlarımızı çizmek, kendi istek ve arzularımızı dile getirmek, taleplerimizi cesur bir şekilde karşı tarafa iletmek noktasında oldukça hareketli bir zaman dilimine geçeceğimizi söylemem lazım. Yine bu tutulmayı da bir canlı yayınla konuşacağımız için sizi oraya yönlendiriyor olacağım. Lütfen kanala şimdiden söylemiş olayım, abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın ki o canlı yayınların bildirimleri de size gelsin diye ekleyeyim. Tutulmanın da bu ayın gökyüzü gündeminin de retrolarında bize hayırla ve güzellikle gelmesini diliyorum. Bu ay özellikle o noktada koç burçları, terazi burçları, yengeç burçları, oğlak burçları biraz böyle tutulmalardan çok etkilenecek grup arasında. Yine ayın ortasında özellikle başak burçları, balık burçları ve diğer taraftan değişken burçları olan ikizler ve yay burçları da çok etkilenecek gruplar arasında. Bunları ayrıca burç yorumları olarak anlatmıyorum. Çünkü her bir tutulmayı yeni ve dolunayı ayrı video olarak çektiğim için orada özel yorumlar yapıyorum zaten burcunuza özel. O noktada oraya giderseniz bu konularla ilgili detaylı bilgilere de zaten ulaşmış olursunuz. Ayrıca Merkür Retrosu ile ilgili de hemen bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Merkür Retrosu da yakın bir zamanda Mart ayının hemen başında başlayacağı için biz hemen ayın 3'ü gibi sanıyorum, bunu da duyurmuş olacağım. 3'ü gibi pazartesi akşamı Zekiye Yeni Şafak'la birlikte, o da benim konuğum olacak, Merkür Retrosu'nu konuşuyor olacağız yine. Hepinizi ve katılımınızı bekliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hep olduğu gibi gerçekten yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Keyifli, şahane bir ay olsun. Sağlıkla, güzellikle, farkındalıkla da olsun. Hoşça kalın.